Hangi Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Acil Yayınları'nın yeni çıkarttığı 2021 Matematiğin İlacı TYT Matematik denemelerini inceleyeceğiz. Güzel bir inceleme oldu. Her biri bir fasikül şeklinde şu şekilde koparılabilen, A4'ten birazcık geniş, şu şekilde göreceksiniz, A4'ten birazcık geniş, hemen hemen A4 boyutlarında bir kaynak görmüş olacaksınız arkadaşlar. İçerisinde 12 adet koparılabilen şu şekilde fasikül fasikül, her biri bir formadan oluşturulmuş deneme var arkadaşlar. Yani 192 sayfalık bir deneme ve en arkasında şu şekilde cevap anahtarını yerleştirmişler. Şimdi hemen hiç uzatmadan direkt soruların sistemini verip sonra bedelini verip kimler için uygun olduğunu verip ardından ayırt edici bölümleriyle devam edeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten düzenin nasıl olduğunu, birazcık küçük değişiklikler var tabii. Şimdi denemelerin içerisine girdiğiniz zaman seviyelendirilmiş veya seviye seviye ilerleyen bir yapı veya yönlendirme görmeyeceksiniz. Ben yine de denemelerin seviyelerine baktım ve sanki ilk baştaki denemeler, yani ilk 6 deneme özellikle denemelerde diğer sonraki 6 denemeye göre bir tık daha diğerlerinden daha kolay gibi geldi bana. Hani kolay diyorum ama öyle kolay değil aslında arkadaşlar. Mesela hani problemlerde ilk başlardakiler daha da kısa metinli sorular ağırlıktayken tabii içerisinde uzun metinli sorular da var. Göreceksiniz zaten, sayfaları size dolaştırıyorum. 6. denemeden sonra uzun metinli kurgusal sorular daha ağırlıktaymış gibi gelmeye başladı açıkçası bana. Yani ilk baştakilerin medium'a alttan yakın. Hani biliyorsunuz arkadaşlar medium'a biz 3 diyoruz. 3 diye katsayı veriyoruz. Medium'a alttan yakın 2.9 gibi değer verirsem 6. denemeden sonra sanki 3.3 gibi bir böyle mediumlar arası gibi geldi diyebilirim arkadaşlar. İçindeki soruların zorluk derecesi. Tabi zorluk göreceli bir kavram olduğundan dolayı hani bu kişiden kişiye değişebilir. Bu yüzden mümkün oldukça sayfaları böyle yavaş yavaş size de göstererek ilerletiyorum ki hani bu arada bazen de unutabiliyorum, böyle çat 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 geçebiliyorum, kusura bakmayın. Videoyu durdurup bazı soruları çözün ve kaynağın az çok bedenin nasıl olduğunu siz de o şekilde anlayabileceksiniz. Rahatlıkla söyleyebilirim, içerisinde kurgusal soru anlamında gayet sizi tatmin edecektir diye düşünüyorum. Tabi içerisinde klasik tipten sorular da var arkadaşlar. Şu şekilde yorumlamalı sorular da var. Hani daha kısa metinli, kolay gelebilecek sorular da var. Yani içerisindeki böyle sorular öyle aşırı zor, böyle uçuk kaçık sorular değil arkadaşlar. Hani normal gelebilecek sorular da var. Hatta fonksiyon sorularını özellikle biraz sonra da değineceğim zaten. Hani fonksiyon sorularında mümkün oldukça temel soru tipleriyle size bilgilerinizi yoklamaya çalışmışlar. Geometri kısmında da yine hani hem içerisinde şekilli sorular da var, hem normal sorular da var, hem de soruyu size çizdirdiği, yani şekli size çizdirdiği sorular da var. Mesela 6. denemede 39. soruda olduğu gibi şu şekilde, hatta ÖSYM'nin de son senelerde sormayı sevdiği paragraf tarzı, hani şekilsiz şekli size çizdiren sorular da var içerisinde. Bu sorular sadece burada değil arkadaşlar. 7. denemede mesela 38 ve 40. sorularda da var. Bu şekilde başka denemelerde de var. Problemlerde de güzel sorular vardı arkadaşlar. Yani metni okuduğumda dediğim birçok soru oldu açıkçası. Hani referans verecek olursam bak mesela 12. denemeye gidelim. 18, 19, 20 ve 21. sorulara bakarsanız şu şekilde gelemedim bir. 18, 19, 20, 21. sorulara bakarsanız ne demek istediğimi daha iyi anlamış olacaksınız. Bu soruları bir durdurun, bir çözün arkadaşlar birkaç tanesini mesela. Hani 18 ve 19'daki şekiller kullanılıyor. Hani ve hani bu şeklinden ziyade ben sorunun metnindeki kurguyu çok ilginç buldum açıkçası. Böyle soru tiplerini belki görmüş olanlar var mıdır bilemem açıkçası ama ben görmemiştim. Ondan dolayı bana ilginç geldi. 20 ve 21'de ise öncüllü anlatmaya yönelik hani birden fazla değişkenli sorular sorulmuş. Hani bunların yanında sayılar kısmında da mesela 15. sorudaki gibi çok basit sorular da var. Onu da göstereyim. Tabi sayfayı atlatabilirsem. 15. soruda dediğim gibi hani fonksiyonlar kısmında basit gelebilecek sorular da var. Ama bu soruda mesela hani zamandan çalmayı da düşünmüşler açıkçası. Hani iki kare farkını burada görmezsen sayıları çarpar, uzun uzadıya çarpar durursun mesela. Ya da bu denemede mesela 9. soruya bakacak olursan farklı kurgulanmış mesela tek çift sorusu. Hani farklı bir şekilde sorulmuş bu da. Yine kolay gelebilecek, orta seviyede gelebilecek bir soru bu da. Mesela 10. soruya baktığın zaman da öyle aşırı zor olmayan ama kurgusu yine farklı olan bir soru da burada görmüş olacaksın. Hani bu tarz sorular denemelerde çokça var, bunu söyleyebilirim. Zaten sayfaları size de dolaştırıyorum. Bunların yanında sorulardaki şekillere de baktık. Hani kullanılıyor mu diye özellikle. Yaklaşık hani %90-95'i kullanılıyor gibi arkadaşlar. Hani kullanılmasa da olurmuş dediğimiz sorularda oldu elbette ama sayısı az dediğim gibi. Hani mesela örnek verecek olursam deneme 9'da 22. soruya bakarsam mesela şurada hani burada belki ağacın içerisi verilmiş ama burada da hani ağacın halka sayısını bilmeyenler için birazcık da açıklayıcı niyetiyle mi konulmuş bilemem açıkçası ama gördüm hani içerisindeki yani direkt kullanılmayan şekilde soruları saydığım zaman o kadar küçük bir oranda diyebilirim onları da sizlere arkadaşlar. Yani içinde öyle rahatsız edecek şekiller yok. Onu söyleyebilirim. Zaten sayfaları size de tek tek dolaştırıyorum ve siz de şekilleri veya tüm detayları kendiniz görebiliyorsunuz. Tabi videoyu izliyorsanız. Peki kaynağın bedeni ne diyecek olursanız kaynağın bedeni benim incelediğim ve çözdüğüm sorular kadarıyla medium large arası bir seviyesi var diyebilirim. Ama medium'a daha yakın gibi. Özellikle problemlerde 6. denemeden sonra bazı sorularda zorlanabilirsiniz. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani bana gelen açıkçası o. Zaten sayfaları size de dolaştırdım tek tek. Peki kaynak kimler için uygun diyecek olursanız kaynak bence medium ve large bedende olanlar için ideal bir kaynak. Hatta X large olanları da farklı kurgulanmış sorularıyla çözdürür diye düşünüyorum. Zaten X large bilgi bedenine gelmiş birisi sayfaları dolaştırdıkça az çok kendisi de ne kadar kendisine ne kadar uyumlu olup olmadığını anlayacaktır. Peki bu kaynak nasıl kullanılabilir diyecek olursanız yani kişiden kişiye değişir ama bence medium ve large bedendeki öğrenciler haftada maksimum 3 tane çözerek bir ay gibi bir sürede eğer sınava daha az vakit kalmışsa ona göre planlama yaparak bu kaynağı bitirebilir diyebilirim. Peki bu kaynağın ayırt edici özelliği nedir diyecek olursanız bence özellikle problemlerdeki farklı hikayelendirilmiş soruları Ve biraz sonra söyleyeceğim çözümlerinin YouTuber hocalar tarafından özenle yapılmış olması diyebilirim. Madem çözüm dedik, peki çözümleri nerede hocam? Kim yapmış bu kitabın çözümlerini derseniz kaynağın içindeki matematik sorularının çözümlerine Makromat kanalından Alper Hoca'nın anlatımıyla, geometri sorularının çözümlerine de Kenan Kara ile Geometri kanalından Kenan Hoca'nın anlatımıyla YouTube kanallarından ulaşabiliyorsunuz. Daha detaylı incelemeniz için oynatma listelerinin linklerini açıklama kısmına da yerleştiriyorum. Oradan direkt oynatma listesine geçiş yapabilir ve incelemeyi kendiniz de yapabilirsiniz. Çözümlerin nasıl olduğuna, çözümlerin olup olmadığını, hocaların soruları nasıl çözdüğünü vesaire anlatımları oradan daha detaylı bir şekilde incelemesini kendiniz de yapabiliyorsunuz. Her videomda dediğim gibi gidip kendiniz yapın diyorum. Peki kaynağın fiyatı nedir diyecek olursanız 29 liralık bir etiket fiyatı var arkadaşlar. Ben internette 25 liralık fiyatlara rastladım genel olarak. Tabii en güncel bilgi için kaynağın ISBN'i her videomuzda olduğu gibi açıklama kısmına yerleştiriyoruz. Oradan detaylı incelemeyi kendiniz de yapabilirsiniz. Geldik bir incelemenin daha sonuna. Umarım faydalı bir inceleme olmuştur. Seviyesine uygun olanlar için faydalı bir inceleme olmuştur. Kaynağı kullananlar varsa seviyelerini de belirterek yorumlar kısmına fikirlerini yazabilir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.